<clears throat> Mount Nebo Dağı'ndaki kiliseden çekilmiş videolar. Buradaki mozaikler orijinal diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var burada. Şu aşağıda da mozaikler var. <clears throat> Bunlar orijinal mozaik. Tabii neyi anlatıyor, neyi temsil ediyor o ayrı mevzu. Şurada da farklı mozaikler var. Burası aynı zamanda kilise olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi sıra sandalye masa burada mevcut. Mozaikler var. Tabii bu eski zamanda bu tarz mozaikler kolay değil yapmak. Tabii biz çok anlamıyoruz ama çok kıymetli olduğu biliniyor. Buralar orijinal olan yerler. Dış duvarlar daha sonra da yapılmış. Şurası büyük ihtimal vaftiz yapılan yerlerden birisi. Burası Hristiyanlar için hac yolundaki bir uğrak noktası. Buraya uğrayıp hacı oluyorlar. Malum işte zaten Christmas şeyindeyiz. İşte sembolojiler. Şurada gördüğünüz gibi Hristiyanlıktaki putlaştırılmış semboller görmeniz gayet doğal. Evet.